Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün tekrar sizlerleyiz. Bugünkü video
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar, kardeşim sessizce konuşuyorum çünkü şu an gece saat 3. Şimdi size gösteririm de. Bugünkü videomuz neydi arkadaşlar? Bugün gece asla yapmamamız gereken 4 şey yapacağız. 4 etap olacak, sırasıyla yapacağız. Bir ben yapacağım, bir o yapacak. Bakalım hangimiz yapabileceğiz veya yaptığımızda bir şey olacak mı olmayacak mı onu da çok merak ediyoruz. İsterseniz ilk etaba geçelim ama yani ben çok korkutacak görevler koymadım. Şey için, kardeşim için arkadaşlar. Bir de şunu da açıklayayım. Oldu 1,5 ay 2 aydır falan video gelmiyor herhalde. Ara tatili bulduğumda video çektim. Hafta sonu videolar artık gelmeye başlayacak. Ara tatilde sık sık gelecek şimdi. Hafta sonu videolar artık eskisi gibi gelmeye başlayacak arkadaşlar. Kesin emin olabilirsiniz. Bu arada bir tane video arkadaşlar, 1000 vs A101 videosu çekmiştik. 1190 kişi izlemiş ve oradan 93 kişi abone olmayanlar izlemiş. %7'si mi falan abone olanlar izlemiş. Bir abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir de videolarıma bir bakın arkadaşlar. Bir önceki videoyu paylaştım, çok izlenmedi. Artık bu videodayız. İsterseniz direkt videomuza, ilk etabımıza. 185 numarasını arıyormuşuz. 185 numarasını aradığımızda değişik bir adam açıyormuş ve bizimle konuşuyormuş. Deneyelim. 185. Çağrı yapılıyor diyor. Şu an sadece çağrı yapılıyor diyor arkadaşlar. Bu etap başarısız arkadaşlar. Sadece çağrı yapılıyor diyor. Cevap vermiyorlar. İsterseniz bir sonraki etapımıza geçelim. Bu arada saati de size göstereyim direkt. Saat 3:17 geçiyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar kardeşim yapacak ilk başta. Yap bakalım. 10 saniye aynen gözünün içine bakarak yap.
Sayıyor musun?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Çık şimdi ben tek başıma yapacağım. Şöyle bir dakika.
Bayağı bir geçti şu an.
Kaç?
Kendim şu an değişik. <laughs> Şu arkadaşlar anlatılamaz bir his. Ama sanki içinde bir şeyler oluyor gibi hissediyorsun. O da bence psikolojik anlamdadır. Yani öyle bir şey yoktur. Yani ama öyle bir şey yoktur bence arkadaşlar. Psikolojik anlamdadır. Bu etapta bence işlemiyor. Sözde bu etapta gözümüzün içine baktığımızda gözümün içinde bir şeyler oynuyormuş diyorlar. Ama ki bu da uydurma tamamen. Bir sonraki etapımıza geçelim. Arkadaşlar bu etapımızda şu an damdayız. Damda 5 kere üstte ıslık çalacağız. Ve diyorlar ki o kişi geliyor. Kapat kapat kapat. Şu an buzumuz elimizde. Bir de iki mum arasında da bir ışık olması lazım. Şu buzun üzerine sözde buzu ışığın üzerine koyduğumuzda mumları da yakınlaştırdığımızda bir ruh çıkıyormuş, öyle diyorlar. Şu an kardeşim yapmak istemedi ama kendi yapmak istemedi. Yapmayacak, bir tek ben yapacağım. Bana gelecek o ruh. Eğer olursa tabii ki, yalan tabii ki. Ben inanmıyorum böyle şeyler ama yine de deniyorum. Şimdi gece gece çarpılacağız gibi gözüküyor. Bir 5 saniye bekleyelim. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hepsi yalan. Ve bu videoda da yalan olduğunu kanıtladık bütün her şeyin. Yani çok nadiren çıkıyor böyle şeyler. Hepsini.
Herkese merhaba. Bu içerikte YouTube ya da herhangi bir alanda hazırladığım
Oy. Korktum lan. Yani bu videoda anladık ki genel olan bir şey bunlar. Çok çabuk çabuk çıkmıyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hani çok bir şey görmedik. Güzel bir video oldu bence. Saat gece 3'e kadar oturduk. İyiydi. Çünkü yarın tatil, 9 tatildeyiz. Kanalıma yorum yapmayı unutmayın. Yorumlar benim için çok önemli arkadaşlar. Hani hangi video istiyorsanız söyleyin. Yapabiliyorsam yaparım tabii ki. Yani yorumları işte videomda yorum yapmazsanız nereden bilebileceğim ki? Video çekmemi istiyorsanız ben bilemem arkadaşlar. Onun için yorumlarınız benim için çok önemli. Artı like'larınız da. Eğer bir video çok like alırsa, mesela daha fazla görüntüleme alırsa, mesela karşılaştırma videom 1000 vs 100 daha çok like aldı, daha çok karşılaştırma yorum da aldı, daha çok görüntüleme aldı. Mesela ondan bir tane daha çekmeyi düşünüyorum bu aralar. Hangi video daha çok like gelirse like'larınız benim için önemli. Ona göre bakacağım. Hani yoksa hangi videoyu daha çok beğendiğinizi nereden bilebilirim ki? Onun için beğeniniz önemli. Bir de abone olun yani lütfen. Neyse. Sözü çok uzattım. Hoşça kalın.
Şey diyebilir miyim?
De.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Bay bay. Hoşça kalın.